Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu fizik bilimine giriş olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan dokuzuncu sınıf fizik kazanım kavramı testi üç, fizik bilimine giriş üç testi olacak. Daha önce bir ve ikiyi çözmüştük. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç için e, testleri güncelledi. Kasım iki bin yirmi ikide yayınladı. Ben de size en güncel testleri çözüyorum arkadaşlar. M E B yetkililere çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de soruları çözerken sizlere yardımcı olmaya çalışacağım konu anlatımlı. Aşağıdaki birimlerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Arkadaşlar biz şeyi hatırlayalım. Kısamız neydi? Diğer videolarımızda da çokça bahsettik. Bunlar temel büyüklüklerimizdi. Kelvin. Kelvinimiz neydi arkadaşlar? Sıcaklığın bir ölçüsüydü. S I birimine göre de ayrıca Kelvin'di. Amper neydi sevgili arkadaşlar? Akım şiddetinin birimiydi. Ee, temel büyüklükler arkadaşlar, e, temel büyüklükler türetilmiş değil tabii ki. Metre uzunluğumuzun arkadaşlar ölçüsüydü. Newton cevabımız olacak. Kilogram neydi arkadaşlar? Hop, kütlenin ölçüsüydü. Newton sevgili arkadaşlar türetilmiş bir büyüklüktür. F eşittir M A. onuncu sınıfta dokuzda da çokça göreceksiniz. Kuvvet eşittir kütle, yani kilogram çarpı e, ivmedir. Kilogram metre bölü saniye kare, kilogram force da denir. Türetilmiş bir büyüklüktür arkadaşlar. iki ile devam ediyoruz. Aşağıdaki temel büyüklükler ve büyüklüğün S I, yani standart, uluslararası standart e, ölçü birimine göre birimleri verilmiştir arkadaşlar S I'ye göre. Bu birimlerden hangisi yanlıştır? Uzunluk metre, yukarıda da konuştuk değil mi? Uzunluk metre doğrudur. Sıcaklığı Kelvin doğrudur. Kütle kilogram doğrudur arkadaşlar. Elektrik akımı volt. onuncu sınıfta olsaydınız bunu karıştırırdınız biliyor musunuz? Çünkü eşit arkadaşlar, V eşittir I R, akım çarpı dirençtir. E, voltajdır voltun birimi. Yanlış. Elektrik akımının birimi arkadaşlar e, amperdir. onuncu sınıfta olsanız belki şaşırırdınız ama siz şimdi biliyorsunuz volt ne demek ki, zaten hiç öyle bir şey yok. Madde miktarı mol zaten doğru arkadaşlar. Evet, iki ile hallettiğimize göre üç ile devam etmek hakkımızdır. üç diyor ki kuzeye doğru on metre bölü saniye nokta nokta ifadesinin belirttiği büyüklükle ilgili löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu ne? Hız birimi değil mi? Kuzeye doğru dedi, bak bir yön bildirdi. Vektörel bir büyüklük müdür? Evet. Arkadaşlar vektörel ya da skalerin kilit sorusu şudur. Hangi yöne? Bak yöne, hangi yönenin bir cevabı var. Kuzeye doğru. O zaman vektöreldir. Temel bir büyüklük müdür? Hayır arkadaşlar. Bütün temel büyüklükler temeldir zaten ve skalerdir, vektörel değildirler. Bir varlığın hızını bildirir. Evet arkadaşlar, hız birimidir. Hız nedir? Birim zamanda alınan yoldur. Birim zamanda alınan yol metre bölü saniye. Bu da doğrudur dedik. bir ve üç dedik. Diyarbakır'ı işaretledik. dört ile devam ediyor. Aşağıdaki birimlerden hangisi fizik bilimine göre temel bir büyüklüğe aittir? E, temelleri yazdık zaten hemen yanı başımızda. Litre, Newton, amper, metreküp, e, Pascal, hop amper. Burada zaten yok, vardı zaten. Amperi söylemiştik. Hop burada. Nerede açıkta kalmıştı? ikide açıkta kalmıştı. Amperi biliyoruz artık arkadaşlar. Neyin e, akım şiddetinin birimi? Akım şiddeti. Elektrikle alakalı yani arkadaşlar. Sizi çarpan amperdir. E, elektrik devrelerine, elektronik aletlere dokunmayın. Gerçi elektronik zayıf akımdır da e, özellikle evin prizlerinden, çıplak tellerden uzak durun. Evet, beş diyor ki aşağıdaki birimlerden hangisi fizik bilimine göre vektöreldir arkadaşlar? İşte ne dedik? Soruyu soracağız hangi yöne doğru? Newton, saniye, Kelvin, kilogram, kandela. Arkadaşlar saniye, zaman, Kelvin sıcaklık, kilogram kütle, kandela da ışık şiddetinin birimleriydi. Temel büyüklüklerimizdi. Buyur sana Newton türetilmiştir. F eşittir M A'dır. Arkadaşlar birinci soruda da yazdık. Bak birinin de cevabı zaten Diyarbakır'dı. Newton'du. F eşittir M A. Hem kütleyi kullanıyoruz. Hatta arkadaşlar yine ayrıca bir e, ivme, türetilmiş bir büyüklük. Türetilmişten de türeterek türetiyoruz. Düşün yani. altı ile devam ediyoruz. Kütle kavramı ile ilgili löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Birimi kilogramdır. Evet, artık bunu iyice biliyoruz. Sembolü M'dir. Evet. Neden sevgili arkadaşlar? İngilizce mass kelimesinden. Belki Fransızcası vesaire de tutuyordur. Yani Fransızlar olaya itiraz etmeyip uluslararası M dediyse emin olun o da M ile başlıyordur. Bilmiyorum Fransızcasını da. İngilizcesi mass yani. Temel bir büyüklüktür. Evet, bunu zaten biliyoruz. Kısa muzu yazdık. Birinci soruda da yazdığımız gibi. bir, iki, üç. Alayına da doğru dedik arkadaşlar. altı E gelsin yedi numara. yedi numara der ki ışık şiddeti ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? O ışık birimini, ışık şiddetini arkadaşlar bize özet geçecek neredeyse. Fotometre ile ölçülür. Evet, öyle öğrendim. Hocamız öyle dedi. Işık şiddetinin sembolü I'dır. Doğrudur. Türetilmiş bir büyüklüktür. Nine. Çünkü temel bir büyüklük. Türetilmiş değildir. Birimi kandeladır. Doğrudur. Sembolü de C D'dir. Evet, doğrudur. Hop, C'yi yakaladık arkadaşlar. Temel bir büyüklüktür. Türetilmiş değildir.
Aşağıdaki büyüklük birim eşleşmelerinde hangisi yanlıştır? Yanlış arıyorum. Kuvvet Newton. Evet, önceki sorularda da yazdık arkadaşlar. F eşittir M A. Kuvvettir. Birimi de Newton'dur. Basınç Pascal. Ya bunu yani ezbere de bilemeyebiliriz ama basınç dediğin arkadaşlar Newton bölü metre karedir. Yani kuvvet bölü alandır. Pascal tamam doğru. Ee, doğrudur. Kütle kilogramdır. Elektrik akımı evet amperdir. Güç joule demiş arkadaşlar. Yanılmış. Gücün birimi watt'tır. Hatta şöyle de bir bilgi vereyim. Sen bunu zaten ilerleyen konularda göreceksin. Ee, güç arkadaşlar birim zamanda yapılan iştir. İş joule'dür. İşin birimi joule'dür. Joule bölü saniye de arkadaşlar watt olarak söylenir. dokuzda devam ediyoruz. Ha dediğim gibi yani burada biraz ezberimsi gibi duruyor. Diğer testlerde de söyledim. Zaman ilerledikçe, konularınız ilerledikçe arkadaşlar bunlar daha anlaşılır hale gelecek. Şimdi ezber gibi dursa da fizikten aman soğumayın. Çok mantıklı, şahane bir e, daldır yani. Çok memnun olacaksınız fiziği tanıdıkça. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminde kullanılan türetilmiş bir büyüklüktür? Hem fizikte kullanacağız hem de türetilmiş. Işık şiddeti temel büyüklüktü. Madde miktarı mol, evet. Akım şiddeti arkadaşlar değil mi? Akımdı. Uzunluk da temel büyüklüğümüzdü. İşte basınç. Nerede bak basınç Pascal. Türetilmiş bir büyüklüktür arkadaşlar. Newton bölü metre kare. Türetilmiş bir büyüklüktür. dokuza da C'yi yapıştırdık. on ne diyor? Sıcaklık kavramı ile ilgili löp löp yargılarından hangileri doğrudur? S I'de birimi Celsius'tur. Hayır arkadaşlar. Biz Türkiye'de Celsius kullanıyoruz ama uluslararası S I biriminde, uluslararası ölçü biriminde, birimler sisteminde sevgili arkadaşlar birimi neydi? Kelvin'di. Yanlış. Temel bir büyüklüktür. Evet, bunu biliyoruz. Termometre ile ölçülür. Evet. Termo lafını duyunca sıcaklık, ısı hep aklımıza gelecek. iki ve üç dedik bu arkadaşa da E'yi işaretledik gönül rahatlığıyla. on bir der ki fiziksel büyüklükler ifade edilirken farklı birim sistemleri kullanılabilir. Kullanılabilir tabii ki. S I e, uluslararası bir birimdir sevgili arkadaşlar. Buna göre ölçümlerden hangisinde uluslararası birim sistemi S I kullanılmıştır? Bana S I'yi soruyor. Dolabın boyu yüz elli santimetredir. Arkadaşlar kullanılabilir yüz elli santim dersin ama S I'da bizim birimimiz neydi uzunluk için? Metreydi. Kamyonun kütlesi iki tondur dedi. Bizim S I'deki birimimiz kilogramdı. Odanın sıcaklığı yirmi beş derece, gayet doğru bir laf ama Kelvin'di arkadaşlar bizdeki S I'deki temel büyüklük birimi. Testi on dakikada çözdü. Saniyeydi arkadaşlar bizim birimimiz. Burada dakika kullanılmış. Elektrik devresinden akı, geçen akım şiddeti iki amperdir. Buyur sana temel bir büyüklük, temel ve S I'da kullanılan bir birim arkadaşlar. Güzel. on iki ile testi tamamlayalım bakalım.
Temel ve türetilmiş büyüklükleri ölçmek için ölçme aleti kullanılır. Güzel. Buna göre löp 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 hangileri türetilmiş büyüklükleri ölçmek için kullanılır? Arkadaşlar termometre temel büyüklüğümüz bizim e, türetilmemiş temel bir büyüklüğü ölçen sıcaklığı ölçüyorduk. Ampermetre akımı ölçüyorduk, temel büyüklük. Dinamometre arkadaşlar kuvveti ölçer. Kuvvet, ağırlık ölçülür. Eşit kollu teraziyle de kütleyi ölçüyorduk değil mi arkadaşlar? Kütle, sıcaklık, burada da akım şiddeti. Türetilmiş büyüklüğü ölçen burada dinamometredir. üçü işaretlerim. Yalnız üç. B'yi işaretledim. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.